Arkadaşlar, Teknobilgi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle GNÇ çatlat hilesi yapacağız arkadaşlar. Her gün çatlat yapabilirsiniz arkadaşlar. Her gün 12 saatlik bir GB alabilirsiniz. Arkadaşlar, videoyu uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar, şimdi ilk önce GNÇ'ye geçelim, tamam mı? Ben uygulamayı ve Drop Studio indirme linkini açıklama kısmına paylaşacağım. Arkadaşlar, şimdi buradan çatlat diyelim, tamam mı? Konumuzu açalım. Şimdi ben yapacağım, çatlatımı yapmadığım için şimdi çatlatı yapacağım. Evet, şimdi bir GB YouTube çıktı mı? Geri çıkalım. Bakın diyor ki pazar salı. Salı pazar. Bakın pazar salı değil mi? Evet, şimdi uygulamamızı geçelim. Uygulamamıza geçtikten sonra bakın arkadaşlar. Pazar salıydı, ne oldu? Çarşamba ve pazar günü tekrar gel. Şimdi burayı kapatıp her iki sekmeyi kapatıp gene giriş sağlayacağız. Arkadaşlar, şimdi uygulamamız açıklıyor. Şimdi açılsın uygulamamız. Gördüğünüz gibi çatlata tıklayıp arkadaşlar bakın 3 saat kaldı. Gördüğünüz gibi yani. Yani hilemiz çalışıyor. Her gün çatlat yapabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu da bu gördüğünüz başka bir benim başka bir kardeşimin hattıdır. Onun çatlat hilesini de ben yapıyorum. Her gün ben onun çatlatını yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Onun gününü değiştireceğim. Bakın çarşamba ve pazartesi günü tekrar gel. Arkadaşlar, bu da benim hattım. Bu da benim hattım. Ben hattım, bu diğer hattım. Bu da bir başka saat. Şimdi yaptık mı? Evet. Gördüğünüz gibi yani arkadaşlar günümüzü değiştirebiliriz. Her zaman. Her gün 12 saatlik bir GB, yani 6 saatlik bir GB, 4 TL 2 TL arkadaşlar. Yani veriyor. İyi bir uygulama arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu uzatmadan kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.